Mağdurların ve mazlumların yanında olan, dil, din, ırk ayrımı yapmadan elini ve gönlünü herkese uzatan AFAD'ımızın Erzincan İl Müdürü Sayın Kadir Çelik'i konuşmalarını yapmak üzere huzurlarınıza davet ediyorum.
Değerli katılımcılar, sizleri şahsım ve kurumum adına saygıyla selamlıyorum. Tatbikatımıza hoş geldiniz. 2021 yılı eğitim yılı ilan edilmiş. Erzincan AFAD olarak biz de 158 bin kişiye ulaştık. Afet farkındalık eğitimi verdik. 2022 yılı da İçişleri Bakanlığımızca Afet Tatbikat Yılı ilan edildi. Şu ana kadar 64.193 kişiye deprem anı ve tahliye tatbikatı yapmış durumdayız. Yıl sonuna kadar tatbikatlarımız devam edecektir. Bugünkü tatbikatımız 2014 yılında yürürlüğe giren Türkiye Afet Müdahale Planı kapsamında yerelde oluşturulan 26 hizmet grubu arasındaki koordinasyon ve işbirliğini sağlamak, ilimizin imkan ve kapasitesini görmek üzere düzenlenmiştir. 28 kamu kurum kuruluşundan 250 personel ve öğrenci 62 araçla tatbikata katılım sağlanmıştır. Bir deprem afetinde yaşanabilecek tüm olaylar senaryo halinde icra edilecektir. Afetsiz günler dileğiyle arz ederim.
Hepinizi saygıyla, hürmetle, muhabbetle, en içten duygularımla selamlıyorum. Bugün Türkiye Afet Müdahale Planları kapsamında Can Erzincan'ımızda AFAD tatbikatını ve farklı müdahaleleri canlandırmak adına bir aradayız. Öncelikle katılımlarınızdan dolayı ben AFAD İdaresi adına teşekkürlerimizi ve şükranlarımızı sunuyorum. Evet, Can Erzincan'dayız. Bir tarafta her gün rahmetin aktığı kutlu ve mübarek bir şehir. Ama bir tarafta da o kadar acılar yaşamış, kara günler görmüş, depremi en uç noktalarına kadar hissetmiş bir şehirde yaşıyoruz. Dolayısıyla bu güzel coğrafyada yaşamanın farklı bedelleri var, siyasi bedelleri var, askeri bedelleri var ama hakikaten Kuzeydoğu Anadolu fay hattından dolayı da her daim depreme hazırlıklı olması gereken, kara günlerde beklenen bir şehirde yaşıyoruz. Bunu göz ardı etmeden depremle, afatla yaşamayı öğrenmekle mükellefiz. Tatbikatlarımızı izleyeceğiz. Ekiplerimiz bu işe ne kadar hazır, onun bilincine varacağız. Aynı zamanda da toplumda afatla ilgili bir farkındalığı da oluşturmuş olacağız. Afetler kaçınılmaz. Afatla da, depremle de, selle de, farklı tehlikelerle de beraber amentü billaha olan bir millet olarak yaşamayı öğreneceğiz. Ama malumunuz afatlar öldürmüyor.
Sel, deprem öldürmüyor, tedbirsizlik öldürüyor. O bağlamda da deprem öncesi de ne kadar tedbir alabiliyor isek bu tedbirler bağlamında da kendimizi yetiştireceğiz. Çoluğumuzu çocuğumuzu yetiştireceğiz. Tatbikatı hazırlayan, emek veren AFAD İl Müdürümüze ve ekibine, destek veren belediye başkanlığımız başta olmak üzere garnizon komutanlığımıza, alayımıza, emniyetimize ve tüm il müdürlerimize şükranlarımı sunuyorum. Ve temenni ediyor ve dua ediyorum ki Rabbim can Erzincan'ımıza, rahmetin aktığı bu güzel şehre bir daha tarihindeki gibi ağır depremler, afatlar yaşatmasın. Bir tane vatandaşımızın da burnu kanamasın. Neyimiz var ise insanımız için, insanımıza hizmet bağlamında var. Bu duygu ve düşüncelerle ben kazasız belasız bir tatbikat olmasını diliyorum. Hepinize tekrar saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlayarak şükranlarımı sunuyorum.
Enkaz saat 14'te. Bir nolu enkaza AFAD 59. Toplu Tugayı ve İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne bağlı
Geç böyle. Kara kuvvetleri gelecek. Arkaya biraz daha Ferhat arkaya. Gel böyle.
sızıntısı, elektrik kaçağı, yangın gibi riskler tespit edildi. Herhangi bir olumsuz durum yaşanmaması için Enerya Enerji Şirketi'ne bağlı ekipler doğalgaz sızıntısını kontrol altına aldı.
Sesimi duyan var mı? Sesimi duyan var mı? Sesimi duyuyorsan bir yerlere vur.
Enkaz altından gelen sesler üzerine canlı kişi veya kişilerin olabileceği düşünülerek kurtarma ekipleri ivedi şekilde akustik, sesli ve görüntüleme cihazları ile arama tarama çalışması yaptı.
Abdullah.
Açtı. Afetzede vatandaşlarımıza enkaz altında ilk tıbbi müdahaleleri ülke ekipleri tarafından yapıldı.
Başından başka yaralandığın yer var mı?
Hadi. Al gel, al gel, al gel. Bekleme abi, çok geç kaldık hadi. Hadi tut. Hadi. Hadi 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 hadi. Abi oldu iyi de inşallah düşürmezsin.
İki nolu enkaza yönlendirildi.
Tamam, siz de çıkın arkadaşlar.
Yüzeysel arama tarama çalışmalarında herhangi bir bulguya rastlanılmadığı için sesli ve cihazlı aramaya geçildi. Bu aşamada alanda çalışan tüm iş makineleri ve diğer araçlar kapatılarak sessizlik sağlandı.
Köpekli aramacı arkadaşlarımızı enkaz üzerine alalım. Köpekli aramaya geçiyoruz.
Enkaz altında canlı olma şüphesi üzerine jandarma arama kurtarma ekiplerine bağlı arama ve kurtarma köpeği enkaz alanında arama tarama çalışmalarına başladı. Enkaz altında kalan iki afetzede vatandaşımızın yeri tespit edildikten sonra ivedi bir şekilde kurtarma çalışmalarına başlandı. Yaralı olan afetzede vatandaşlarımıza ilk tıbbi yönlendirme çalışmalar yapılarak bulunduğu alandan çıkartılıp 112 ekiplerine teslim edildi.
Arkadaşlar sakin olun. Onların iyiliği için. Onların iyiliği için. Sakin.
Kimlik tespiti yapıldıktan sonra Ceset torbasına konularak Cumhuriyet Hastanesi ve AKTV işaretlemesi yapılarak arama kurtarma çalışmaları iki nolu enkazda sonlandırıldı.
Piyasada müdahale edelim lazım.
Gerçek bayıldı.
Erzurum Karayolu üzeri Mutu mevkiinde bulunan sabit sonra yaralının nakli sağlandı.
İtfaiye.
Herkes birbirine
Ama buradan geçeceğiz ya. Adamlar buralarmış. Geri gir. Geri gir.
Güzel
İlgili ekiplerince ambulansın içinde ilk tıbbi müdahale yapıldıktan sonra yaralıların nakilleri sağlandı.
Tamam abi gel.
İl Jandarma Komutanlığı ve İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı trafik ekipleri kazaya karışan her iki aracı vinç yardımıyla çekicilere yükledi.
Çapraz şimdi ortadan geleceğim. Şöyle. Ters dönecek. Ayaklarını çevireceğim. Direkt yatıracağım. Abi. Tamam.
Yaklaşık bir saatlik çalışma sonucu ulaşıma kapatılan karayolu tekrar trafiğe açıldı.
Sıkı tutun, birinin geri çekmesi lazım arkadaşlar. Yok. Çek abi. Çek abi. Çek abi. Hadi. Hadi pamukla. 1, 2, 3, kaldır. Evet. Zaten.
4 nolu yangın alanı. Saat 14:50.
Hadi 1, 2, kaldır.
Deprem sonrası Erzincan merkeze bağlı Mimar Sinan Mahallesi Demet Apartmanı'nda
Biraz geri.
Tamam.
Tamam şu yandan. Tamam dur sen Mustafa.
Kısa sürede olay bölgesine ulaşan ekip, Meteoroloji Müdürlüğü'nden gün içerisinde oluşan yağış, rüzgar, sıcak gazı cinsi ve türünü öğrenmek için KBMM AFAD uzman personeli A tipi tam koruma kıyafeti giyerek ilk müdahale, ölçüm ve numune almak için kendi bölgeyi ölçüm cihazlarıyla kontrol etti. Olayın meydana geldiği yere en yakın noktadan uzağa doğru olay bölgesinde sıcak bölge, ılık bölge ve soğuk bölge olarak sektörleme işlemi yapıldı.
Askeri havaalanı.
Kullanma alana geldi. Veren oldu. Bak arkadaki veren oldu. Kayıtta mısın abi? Pardon. Konuşmanın altın kötüler çıkar.
Yıkama ekibi yıkamaya geldi. Yıkama ekibi. Ya yıkama ekibi geçsin.
Çıkart, ambulansa teslim edelim. Şimdi ambulansa. Hızlı bir şekilde ambulansa. Teslim edildi ekip.
Olay bölgesinde kirlenmiş alan, kullanılan malzeme, ekipman, teçhizat ve çalışan tüm personeli temizleme işlemi yapıldı. Ekipler olay bölgesinden ayrıldı.
Ekipler kendi temizliğinizi yapabilirsiniz.
Deprem sonrası 26 destek çözüm ortağımızın çalışma faaliyeti. Afet Enerji Çalışma Grubu saat 15.15.
Devam ediyorum.
Afetten etkilenen Mimar Sinan, Yunus Emre, Akşemsettin mahallelerinde hasar gören enerji altyapısı ivedi bir şekilde Afet Haberleşme Çalışma Grubu saat 15.15. Depremden sonra Ergenekon, Hamidiye, Menderes, Mimar Sinan, Osmanlı, Ulalar ve Yavuz Selim mahallelerinde Türk Telekom İl Müdürlüğü'ne bağlı ekipler tarafından hasar gören haberleşme altyapısının Afet, Tarım, Orman, Gıda, Su ve Hayvancılık Çalışma Grubu saat 15.20. Merkeze bağlı Ulalar ve Gümüştarla mahallelerinde afetzede çiftçilerin telef olan hayvanlarının tespiti yapıldı. Hayvan kaynaklı her türlü salgın hastalığın önlenmesi için gerekli tedbirler alındı. Etkin müdahale için görev alacak kamu kurumları, özel sektör, sivil toplum kuruluşları ve gerçek kişileri kapsayan Erzincan Afet ile Mücadele Planı kapsamında hazırlanan deprem tatbikat senaryomuzun müdahale kısmı bitmiştir. Afet sonrası iyileştirme çalışmaları ikinci alanımızda devam edecektir. Arz ederim.
Bunun adı neydi ya? Duman mıydı? Bulut. Bulut, Bulut.
Bunun adı ne şimdi?
Aynen.
Arge. Aynen.
Aynen.
Ne bozuldu mu? Sen enkaz altında mısın? İyi hadi bakalım geçmiş olsun. Verdiğiniz eğitimden dolayı teşekkür ediyoruz. Evet. Sana da geçmiş olsun.
Teşekkürler, teşekkürler.
<laughs> Hadi bakalım. Evet.
Trafik kazası.
Teşekkür ediyoruz. Emeğinize sağlık. Vatandaş çadırı mı?
Evet.
Şu anda sen AFS'desin. Tahsisi almışsın.
Evet.
Değil mi? Kaç kişilik bura?
Burası 7-8 kişi.
17 metrekareliklerden mi?
Evet, içerisinde var.
16 metre.
16 küsürlük.
16.
Değil mi?
Böyle.
Evet. Şöyle açalım görsün millet ya.
Battaniyelerimiz var. Böyle.
Bir taraf ya yatma yeri değil mi?
Alan geniş.
İstirahat yeri. Bir de taraf yaşam alanı.
Hem aile evi içerisinde hem çift yaşayan aileler içerisinde de bölme kısmı var.
Hı hı.
İkiye bölünüyor. Hem sağ tarafta kalanlar, burada kalanlar. Alanı da kurmuş oluyor.
Evet. Bunlar ısıtma mı?
Bunlar da yataklar.
Yatak nevresim.
Yataklar.
Battaniye.
Polis memuru atla gezin.
Allah ekber. Rahat olun, rahat olun. Niye çekmenin lüzumu yok. Allah var etsin. Evet. Ya kardeşim harbi var ya siz müthiş kaptınız.
Ulan bu makyaj gerçek mi yoksa yardılar mı?
Biz hala çıkamadık.
He? Golden çıkın. Golden çıkın, Allah başka bir zarar keder vermesin.
Bir de anne babalar, sayılmaz mı?
Teşekkür ediyoruz.
Anne babalarına böyle.
Ama bu ağlayanlar hep anne diye ağladınız ha. Baba diye ağlayanı biz duymadık.
Ben baba diye ağlamadım.
Baba diye mi ağladın?
Birinci. Babam öldü.
Bak burada.
Diyordu hani baba vardı. Bilmem kız babacıydı Ankara işe gitti aşağıda.
Normalde baba sağ değil mi? İyi, Allah uzun ömür versin.
Baba 13 saat var.
Hadi bakalım. Kardeşim görüşürüz.
Belli bir yaşa kadar baba.
Kendinize iyi bakın.
Sonra
Çok teşekkür ediyoruz. Allah var etsin.
baba sen bilmem, baba karışma.
Allah afattan korusun. Sizin de yolunuzu, izinizi açsın. Evet, teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar gerçekten iyiler Sayın Valim.
Teşekkür ediyoruz. Allah var etsin. Kardeşim teşekkür ediyoruz.